Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans beşinci bölümde karşınızdayım. Yanımda hiç kimse yok. <laughs> Ben bayağı bir köyümü geliştirdim. Hatırlarsanız en son yanımda Kemal'le video çekmiştim. Şey videosu Clash of Clans. Sonra çekmedim. Yeni güncelleme onu çektim, hatırlamıyorum. Ama galiba çekmemiştim. Yeni güncelleme göstereyim. Kendi yeni köyümün köyü. Tamam. Tek sorun şu. Neden boğuluyor bu iskelet? Tamam. Üzgüne gerek yok. Sürekli burada başlıyorum. Neden bilmiyorum. Köyüm saldırı yememiş. Ejderham var böyle arkadaşlar. Bir de güncel şöyle bir şey olmuş. Eski eski oynayanlar da bilir. Ben çok eskiden beri oynuyorum. Yeni şeyler gelmiş. Ben daha bilmiyorum, bakmadım. Şey etkinliği vardı. Dur ben şey yapayım. Dolu ya. Bir de bunun üzerine hızlı eğitimden şöyle bir saldırı yapalım. üç yıldızlı. Hızlıca. Kara iksir bulan bir yere saldırmak istiyorum. Bu arada hangi yükseltmeleri yapmamı isterseniz lütfen şey altına yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada Şevval Oyunda kanalını, Yaramaz Enderman kanalını ve Kemal Oyunda kanalını da takip etmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar doğum günümde yani yirmi yedi Eylül'de büyük bir vlog gelecek. Belki yarın sabah bir tane Seferihisar vlog, vlog videosu gelebilir. Denize gideceğiz, dalış yapacağız. Hmm, söyleyeyim. Belki ama gelebilir. Sabah erkenden kalkacağız. Bir de öğlene doğru da bir video atacağım. Ne videosu olduğunu bilmiyorum. Buraya geçelim. Az kalsın başlıyordum. Yaramaz Enderman kanalını ben bir baktım. Güzel bir kanal. Güzel içerikler var. Şevval Oyunda da hmm, lütfen takip etmeyi unutmayın. O da çok iyi içerikler olan bir kanal. Şeyde ben niye bakmıyorum şeye? Ha, neyse burası iyi. Şeyde lütfen takip etmeyi unutmayın. Hmm, Kemal Oyunda o da oyun videosu Clash of Clans ağırlıklı çeken bir kanal. Ben şöyle Allah Ekber diye dalalım. Şurayı şöyle salalım. Hadi oğlum, hadi alın. Hadi havana dalalım. Şöyle topluca bir şey alalım. Dal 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 dal. Aha aldım ben burayı ya. Deli bomba ya. Dur şunu bırakayım.
Of, nasıl hızlı alıyor. Tek attı. Kaybettik. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben şu an kara iksir kasmaya çalışıyorum barbarları açmak için. Girdiğimiz gibi lah diye şey oldu. <laughs> Bu arada hmm, affedersiniz. Hayır. Kuzenim. Yarın sabah konuşsam. Tamam. Affedersiniz arkadaşlar. Amerika'ya giden kuzenim için bakmıştım da. <gasps> Yurt dışına çıkacak, gelmeyecek de bir beş yıl vizeyle gidecek. İş çalışma vizesi. İş için. E, bayram, bu arada bayramın mübarek olsun diyorum. Bayramınız mübarek olsun. Ben de işte kuzenimi en son bayramda gördüm. Bir daha da beş yıl sonra. Veya bir altı ay sonra falan görürüm. Kalacak gibi düşünüyor herkes. Bence kalmayacak diye düşünüyorum ben. Burada duvarlarımı yükselttim buranın. Burası da gayet hmm, babamın arkadaşının yaptığı bir köy. Evet, o da oynuyor bu arada. Şu savaş makinesi ne? üç yüz bin. Bir Isparta. Bu ne? Şunu yüksel yapabilirim. üç yüz bin iksirle ne yapabilirim? Her şey altın istiyor kardeşim. İksir isteyen bir şey yok mu? Yok. <laughs> Bunu yaptım, yok. İstemiyorum bunu. Bu üç yüz elli bin. Yok ya. Yok ya. Yok he he. Oy, ben de bunu yükselteyim ki daha fazla gelsin. Dur. Ama ilk önce bunu yükseltmek sen de şu saat kulesini yapalım. altmış dokuz. Burada şeyim vardı. İksirim var. Ben şunları yapalım. Bir de arkadaşlar bunlar bayağı bir yüksek seviyeler. dokuz, sekiz, sekiz, sekiz. Yani ben sekiz altında tutmuyorum iksirlerimi. Sonra altın madenine başvuracağım. Yükselteceğim. <laughs> Çünkü güzel bir taktik. İçeriye iksir depomu ve kara iksir depomu koydum. Şöyle gizli testerelerimiz duruyor. Şöyle. Hmm. Hemen saat kulesini yapmak için hemen hemen hemen.
Büyü fabrikamız var böyle üç seviye. Burada şeyler, okçu kulelerimiz var. Böyle altı altı dur bu kaç? altı, bu da beş. Yüksek seviyelerde okçu kuleleri. Yap yap buradan girelim. Ben eskiden bayağı bir buralar bomboştu. İkisi şey için ejderhayı açmaya çalışırken kullan kullandığım için hiç ellemedim bayağı bir uzun süredir. Burası da böyle doldu. Hı hı. Ha, doldu. Temiz durmak lazım. Ee, bu ne kadar istiyor? altmış dokuz. altmış dokuz olsun da hemen şey yapalım. İyi, altmış dokuz oldu. Hemen yapalım. Uuu. Bunu da şöyle yapalım. İkisi deposu hala dolu. Başarımız güzel iki. Ne kadar güzel. Bunu hızlandırmak istiyorum da bir şey inşa edip hızlandırayım. Bu bayağı bir hızlandırdı arkadaşlar. Bu ne ya? Bayağı bir hızlandırdı. Hmm, bakayım ne kadar sürmüş. sekiz dakika. Orada arkadaşlar böyle kalkanımız var falan var işte. Bunu ben bayağı bir şaşırdım tekrar böyle yapılmasına. Garip geldi birazcık. Çünkü çok eskiden bunu değiştirmişlerdi iki şey olarak. Değişik de oldu. Ama ya bayram mı diksin? Arkadaşlar burada Eren Alman, bunu da söyleyeyim. Benim halam da Alman. Yani bizim sülale resmen Alman ya. Eren bu arada kuzenim falan olmuyor. Ee, küçüklükten arkadaşım oluyor. Bizim aslında şöyle bir hikayemiz var. Ben doğdum. Eren benden bir yaş büyük tabi. Bunu bilen bilmeyen. Ee, çünkü üstüne Eren şeydir.
Çok garip, bu niye otuz bir oldu ama bilmiyorum. Eren benden bir yaş büyük. Biz çocukluğumuzda tanışmıştık, bebekliğimizde. Tabii sonra bir ara sonra Eren İstanbul'a taşındı. İstanbul'dan sonra Almanya'ya gitti. Ben o zaman Eren'i tanımıyordum. Eren de beni tanımıyordu. Sonra bir gece bir gece biz arabayla yola çıktık. Annem bana sürpriz yapacağını söyledi. Havaalanına gittik. Havaalanında Eren'i aldık. Eren'le tanıştım. İşte öyleydi. Ee, hatta bir tane uygulamayla Eren'in uçağını takip ettiğini hatırlıyorum. Almanya'ya gelmişti. Çok geçe kalmıştık. Çok ya eski günleri hatırlattım. O çok hızlı. Bir de hemen bitiriyor. Bunu niye yapmıyorum? Bir tane kırk bine. Böyle devimizi bir de böyle yapalım. Tam hızlansın. on bir dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bir savaş daha yapayım, öyle bitir. İçimde kaldı be. Bizim Minecraft çekeyim. Ay. Bunu salalım goblinleri. Hemen alalım. Belediyeyi. Belediyeyi alıp çıkacağım. Belki bir iki şey daha alırız. Hadi bir tane bir izleyip vurayım. Hadi alın onu da, helal. Tamam hadi. Bu savaşı da yaptık. Bitirelim hemen. Hmm, ne bir yıldız iyi. Belediye binası dışı olan bir yere saldırmak iyi bir fikirdi ve ejderhamız da gitmedi. Sadece goblin kullandık. Burayı ben yüzlerim. Ba hayvan gibi bir savaş çıktı burada yani. Biz iyi ki oradan dalmışız. Baya kolay bir savaş oluyor. Yani siz orayı hala kıramadınız. Ah, kırdılar. Oho, bunlar buradan yardırmış ya. Hadi iki yıldız helal. Oha, adamı geberttiniz ya. Hadi onları da yakın, sonrası bizimdir. Aa, bizim. Köy bizim. Köy gitti, yüzde yüzlük.
Havandan zaten bir şey yapamıyor. Geberdi ya, geberdi. Köy geberdi. Yüzde yüz ya. Bir tane öfke de bize patladı. Tamam. Baya yüz. yüz bonusu aldık bir de üstüne. Bir de şey bonusunu aldık. Ne kadar? Yıldız bonusunu. Hemen alalım, içinde kalmasın. O bir milyon bir milyon mis mis. Deli gibi altın bilmem ne hepsi var ya. Uhu, yapacak bir şey kalmadı. Neyse yükseltme yapayım ben. Bunda orta yüz kırk. Nasıl ya? üç yüz. Saatte otuza çıkacak. Oha. Güzelmiş. Ben en iyisi bir tane dur şu köyde bakayım. Bitmiş o. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bay bay.